Hepinize selam dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dostlar keşiş kartını deneyeceğiz. Yani keşiş nasıl bir kart onları deneyeceğiz. Yani mükemmel olduğunu düşünüyorum. O roket, yani roketi geri çevirmesi falan mükemmel yani bu videoda da görebilirsek çok iyi olur. Destem bu şekilde. Viper destesine karışık bir deste. Dilerseniz maçlara geçelim hemen. Ve dostlarım maçımız başladı. Şöyle bol şans diyeyim rakibimize. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bu aralar daha çok yani sık sık daha güzel videolar atmaya çalışıyorum. Şöyle bir goblinler. Bu arada goblinler yani aşırı güzel olmuş. 4 tane olması Viper destesi bir OP olacak. OP bir deste oldu gibi. Şöyle bir cellat. Cellata gel. Tamam. <laughs> Cellat da dolandırdı. Ve bayağı iyi bu arada. Cellat çok işe yaradı. Muhtemelen cellat olmasa orada bir kere bile vurmazdı. Keşiş attım hemen önüne. Güzel. Oraya bir alev falan gelebilir belki. Bastık. Ama kötü oldu. Tamam. Güzel. Bu arada keşiş yani mükemmel bir kart. Herkesin dediği çok haklı. Şöyle Valkür. Bir de iskeletler attım. Arkasına goblinleri atacağım. Tamam güzel. Tamam. Bayağı iyi. Gayet güzel ilerliyoruz şu anda. Yeni gelen Anka kuşunu attı rakipte. Anka kuşu da güzel bir kart ama keşişin yanında fıs kalıyor gibi. Keşiş. Sen ciddi misin ya? Rakibin yaptığı hataya bakın. Orada ana kuleyi açsa bu arada ne güzel olurdu. Son anda ana kuleyi açacaktı ama rakip açtıramadı yani. Şöyle bir tomruk. Tamam. Rakip de keşiş kullanıyormuş bu arada. Ve aynı anda yani özelliklerini gayet güzel oldu. Şöyle bir arkadan iskeletler. Bu arada rakibin de keşiş kullanması bizim için bir değişik bir şey gibi. Oradan binicimiz alır mı orayı? Alacağını düşünüyorum şahsen. Aldı gibi. Tamam güzel. Şöyle bir goblinler. Goblinler 4 tane olduğu için alacaklarını da düşünüyorum şahsen. Tamam güzel. Keşişi diyorum, iskeletleri arkasına attım. Güzel iskeletlere vurdu. Şöyle bir Tesla özelliğine de bastık. Aynı anda bastık tekrardan bu arada. Yani ayarlanmış gibi. Şöyle bir tomruk.
Tamam, baya güzel. <laughs> Sen ciddi olamazsın ama ya. Rakibin oynadığı şeyler çok değişik bu arada. Yani bu desteğe roket almamam, rakipte de keşiş olabilir falan diye almamıştım. Şöyle Valkür, rakibin yaptığı şeye bakın. O keşiş yani nasıl diyeyim bilemedim ama keşiş kartı gerçekten de aşırı güçlü. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Dostlar maçımız başladı. Şöyle bol şans diyeyim rakibimize. Bu arada az önceki rakipte de keşiş olması bir bize verilen şey gibi. Yani devi çok kolay bir şekilde eritebiliyor keşiş. Bakalım burada eritebilecek miyiz? Şöyle cellat. Keşişin özelliğine bastım hemen. Tamam, güzel. Keşiş neredeyse şu anda hasar almıyordu ve hasar almaya başladı. Bu arada biraz daha bekleyip atsaydım daha iyi olurdu. Çünkü oradaki kar topunu kendi kulesine attığını yansıtmayı görsek daha iyi olurdu bizim için. Tamam, <laughs> oklar da attı bu arada. Arkadan iskeletler. Keşişi arkalardan çıkartmayacağım. Bekleyeceğim biraz. Rakibin devine karşı bize iyi oluyor. Keşişi bekleteceğim. Arkadan cellat. Rakip de sağ taraftan gelecektir muhtemelen. Evet. Keşiş yaptım hemen. Şöyle Valkür. Valkür değil, Tesla. Tesla'yı bekletiyorum. Tesla'yı atacağım bu sefer. Çünkü Tesla'yı atmazsak olmaz. Hayır, Tesla yanlış attım bu arada. Özelliğine de bastım hemen. Şöyle bir goblinler. Şöyle bir iskeletler. Bu arada oraya attığımız iyi olmuş. Çünkü şimdi rakip yani mezarlık attığı için çok iyi oldu bizim için. İksir çağına da geçmiş gibi olduk. Şahsen yani 4 iksiri şöyle hemen şunu üste alalım. İskelet ordusu atarsa Valkür'ümüz var diyecektim ki Valkür o anda da öldü. Aynı şey gibi oldu. Valkür öldükten sonra gelen pişmanlık hissi gibi oldu. Şöyle bir Tesla. Tamam. Şöyle bir de iskeletler. Keşiş. Hadi keşiş. İçinden geç oranın. Özelliğine son anda basabildik bu arada ama hani keşiş kaybetti gücünü.
Şöyle iskeletler. Hayır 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 hayır. Almayın kulemizi. Alamadılar, güzel. Şu an daha güzel bir şekilde rakibe saldırmamız lazım. Şöyle bir de tomruk attım. Gayet güzel. Bayağı iyi tuttuk. Şöyle bir de Tesla. Tamam, güzel. Gayet iyi. Şöyle bir cellat. Tamam. Fena değil. Bir de şöyle binici keşişin özelliğine basalım. Tamam. Son anda bastık ama bir fayda etmedi. Sorun yok. Şöyle bir tomruk. Tomruğu da boşuna atmışız. Şöyle bir goblinler ve iskeletler. Cellat attım hemen. Tamam, güzel. Yani alamaz diye düşünüyorum şu an. Gayet güzel oldu bu. Valkür attım önüne tanklaması için. Bir de binici. Bir de tomruk. Gayet güzel. Tamam. Tamam. Hadi. Son. Ve dilerseniz sonraki maçımız başladı.
Maçımıza geçelim.
Şöyle bol şans diyeyim rakibimize. Bakalım bu rakip hangi deste oynuyor. Yani bu rakipler aşırı değişik bir deste oynuyor bu arada. Şöyle bir de tomruk atalım. Keşişi dondurmasın orada. Gayet güzel. Bir kere vurabildi. Biniciyi attım. Özelliğine de bastım keşişin. Ve <laughs> rakip de keşiş kullanıyormuş. Bu bizim için gene verilmiş bir değişik bir şey gibi oldu. Goblinleri attım hemen. Tamam, güzel. Bir kere vurabildiler. Vurabildi. Konuşmayı unuttuk. İskeletleri de atalım hemen. Yani attığımız şey boşuna attık ama sorun yok. Bu arada bakım arası geliyormuş. O yüzden bu bizim son maçımız olabilir. Tamam, güzel. Ha gayret. Şöyle Valkür. Valkür umarım gelmiş. <laughs> Tamam, şu oldu. Yani geldi Valkür'e. Hadi bakalım. Şöyle bir de tomruk. Çünkü o doğmasın şimdi. Yani iksir zararına sokar bizi. Şöyle bir Tesla. Güzel. Fena sayılmıyor. Ve orada bir kere vuracak. Biz de hemen binici attık. Oradan binicimiz bir iki kere vursun. Rakip iksir zararına.
Hadi bakalım. Bir de özelliğini basarsa çok güzel olacaktı ama özelliğini basmadı. Şöyle bir iskeletler atacağım hemen. İskeletleri attım. Yani rakip şu anda boşuna kullandı onu. Şahsen fazla da hasar veremedi zaten. Şöyle bir goblinler. Önüne keşiş. Şöyle bir cellat. Özelliğine bastım hemen. Tamam, güzel. Gayet güzel. Tamam. Keşiş bir kere vurur mu kuleye? Bir kere vurdu. Sanırım ikinciyi vurdu ama tam görmedim. Şöyle bir iskeletler. Şöyle bir de goblinler. Belki alev atabilir. O yüzden keşişi arkadan çıkartıyorum. Yani keşke alevi atsa da keşişin rakibe alevi tekrardan attığını görebilsek çok güzel olur. Yani şahsen onu görmek istiyorum şu anda. Ama göremeyeceğiz gibi duruyor. Sağlık olsun. Valkürümüz kuleye doğru ilerliyordu. Şöyle bir goblinler. Goblinlere gelsin. Şöyle bir de tomruk. Hayır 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 hayır. Görmeyin. Tamam, şöyle bir cellat. İskeletler ve dostlar bu videoluk da bu kadar olsun. Yani umarım sevmişsinizdir videoyu. Keşişi denedik. Çok güzel bir kart ama bu büyüleri kendi yani rakibin kulesine attığını görebilsek daha güzel olacaktı. Bakım arası geldiği için bir maç daha atamıyoruz. Umarım sevmişsinizdir videoyu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.